Annem yine geldi. Anne muhabbetleri yine başladı. Oğlum evlenmiyorsun. Oğlum kızlara çok takılıyorsun. Tamam ben de evlenmek istiyorum ama çocuklarla ilgili küçük bir problem var. Şimdi zannedeceksiniz ki işte bu adam çocuk sevmiyor. Yok öyle değil. Ben çocukları çok severim. Ama işte sevdikten sonra çocuğu eve götürmek istemiyorum. Zamane kızları da yani biliyorsunuz ben evlenirim ama çocuk isterim. Ya diyorum bırak çocuğu. Ben sana akvaryum alayım. Aynı şey değil diyor. İşte abi akıllı kızla gezip tozmak güzel de dikkat edin. Bunlar abi akvaryumla çocuk arasındaki farkı şıp diye anlayabiliyorlar. Kızlara takılmayanlar da abi sertleşemeyenler. Bunlar da sertleşemeyince ne yapıyorlar? Gidiyorlar ağır ağır olup Kurtlar Vadisi'ni seyrediyorlar. Ya da her sene yeni bir spor araba alıyorlar hani böyle daha sert gösteren. Yok ben hem sertleşeyim hem kahraman olayım diyorsan onun da kolayı var. Ruhunu şeytana satacaksın. Mesela ben hiç uğraşmadan süper akordeon çalayım. Kusursuz bir tekvando kabiliyetim olsun. Toplamda dört yüz elli yedi kadınla beraber olayım. Hatta gün olsun hepsininle aynı anda beraber olayım anasını satayım. Ya böyle toz pembe ışıklı bir hayatım olsun. Hemen şeytan geliyor, elinde anlaşma belgesi hazır. Diyor oğlum sat bana ruhunu. Hayatım boyunca böyle mükemmel yaşa. Bir imzana bakar diyor. Neyse imzalar atılıyor, tokalaşılıyor falan. İki sene mükemmel bir hayat, harika. Ama iki sene sonra Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda akordeon konserim var. Mi majör basıyorsun, si bemol çıkıyor. Akşamına olimpiyatlarda tekvando maçım var. Böyle döner tekmelerde bir kifayetsizlik, efendim bir kavis hataları falan. Neyse ondan sonra gece alemlerine gideyim ben diyorsun. Bundan da zevk almadım. Gidiyorsun otellerde böyle yirmi yedi ablada bir bir Viagra arası vermeler falan. Ulan diyorsun ne oluyor? Ben bir şeyler yapmalıyım. Neyse abi arıyorsun şeytanı. Sayın şeytan. Ne oluyor ya? Ya hani hayat boyu böyle iyi gidecektik? Şeytan diyor ki aa sen anlaşmanın en altındaki küçük puntoyla yazılmış dipnotu okumadın galiba. Dipnotu da öyle bir dibe yazmış ki şerefsiz büyüteçle okuyamazsın. Hayat dediğin süre anlaşmadan sonraki iki seneyi kapsar diyor. Onun altına da demiş ki böcekler bir hafta yaşar, ağaçlar dört yüz sene. Hayat dediğin nedir ki? Gibisinden de felsefe yapmış manyak. Oğlum ya iyi okuyun şeytanla yaptığınız anlaşmayı ya da şeytanla iş yapmayın. Bangır bangır bağırıyorlar televizyonda. Kandırıyor bu şeytan diye. Başkasına satın oğlum ruhunuzu. Pislik yapıyor işte herif. Yani iki sene süper bir hayat yaşa. Ondan sonra ele güne rezil ol. Bir de o pezevenk üstüne tüy diker. Gider Japonya'daki nesli tükenmekte olan en son pandayı da bulur öldürür. Sonra da sana iftira atar bu şerefsiz öldürdü onu diye. Ondan sonra eline pankartı alan meydanlara çıksın. İşte panda katili Veysel, insanlığın yüz karası Veysel. Ondan sonra ehliyetindeki resmin yedi buçuk kat büyütülmüş halini akşam sekiz haberlerinde bir hafta seyredersin.
Bizi böyle ütopik bir olayla geçiştiremezsin. Gündelik hayatımızı kolaylaştıracak şeyler anlat. Nidalarınızı duyar gibiyim. Bazı duyumlar alıyorum. Aranızda ineklerin içtiği yalaktan su içme alışkanlığını hala bırakamamış arkadaşlar varmış. Bunlar hemen bıraksın. Medine solucanı girer içinize, böyle kollarınızın altından, derilerinizden falan gezer. Bunu bırakın hemen arkadaşlar. Yok. Biz kaç senedir içiyoruz. Bize bir şey olmadı. Eski köye yeni adet getirme demeyin. Ondan sonra o solucanı başka tarafınızdan çıkartırlar. Bu işi bırakın. Ama bu bile arkadaşlar sigara alışkanlığından iyidir. Bak hala içiyor. Bırak lan sigarayı.